Bu kristale doğru dönüyordu. Elara yaklaştıkça, kristalden adanın tarihini anlatan görüntüler yayıldı. Adanın bir zamanlar huzurlu bir yer olduğunu, ancak insanların kendi arzularına yenik düşerek adayı karanlığa sürüklediğini anladı. Kristal top, adanın kalbinin bu karanlıktan etkilendiğini ve artık dengesini kaybettiğini gösteriyordu. Elara'nın pusulasının onu buraya getirmesinin nedeni, onun saf kalbi ve karanlığa karşı durma isteğiydi. Elara, kristal topa elini uzattı. İlk başta soğuk ve titreşimliydi. Ardından, pusulasını da kristale yaklaştırdı. İkisinin birleşimiyle, adanın kalbinden yayılan bir ışık tüm adayı kapladı. Sis dağılmaya başladı, adanın sesi sakinleşti ve ilk kez güneşi gördü. Pusulalar Adası artık eskisi gibi değildi. İnsanlar arzularının yalnızca kendilerini değil, tüm adayı etkileyebileceğini anlamışlardı. Elara, adanın yeni koruyucusu olmuştu ve pusulası artık yalnızca kalplerindeki en iyi niyeti ve adanın dengesini gösteriyordu.